Sağlıkta doktorlar yine bu sefer Taksim İlk Yardım Hastanesi'nin, Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin önünde, eski adı oydu. Yine protesto ettiler. Neyi? Efendim çok şehitleri var. 100'ü aştı. Bunun bir mesleki hastalık sayılmasını istiyorlar. Yani Covid-19 salgınının.
Sayın Sağlık Bakanı bugün şunu kabul etmeli. Yönetemiyorlar, tükeniyoruz. Yönetemiyorlar, ölüyoruz.
Onlardan geriye salgın için canları pahasına verdikleri mücadele, bir de bu fotoğraflar kaldı. Son 3 günde 4 doktor daha Covid nedeniyle hayatını kaybetti.
Bizdeki rakamlara göre 100'ü aşkın sağlık emekçisi hayatını kaybetti. 50 civarında da hekim arkadaşımızı kaybettik.
Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi önünde toplanan doktorlar hayatını kaybeden meslektaşları için anma töreni düzenledi. Sağlık Bakanlığı'na seslendiler.
Önlenebilir her ölüm cinayettir. Pandemi şunu açığa çıkardı ki hakikaten bizler ölümle baş başa bir mesleğin içerisindeyiz. Önleyemedikleri, bizi korumadıkları her gün bu cinayetin parçası olacaklardır.
Ahmet Akbaş, Recep Ali Köseoğlu, Mehmet Atilla Baran, Necdet Gökçınar. Covid'in hayattan kopardığı son 4 doktor. Hala meslek hastalığı olarak kabul edilmiyor Covid. Sağlıkçılara düzenli test bile yapılmıyor.
Daha yeni anlaşıldı. Geçen hafta vaka mıdır, hasta mıdır, sayı kaçtır, ölen kaçtır, yatan kaçtır? Bunlar konusunda bile çelişkili veriler var. Bizim kaybettiğimiz arkadaşlarımız çok açık bir şekilde mesleklerini icra ederken hastalanıyorlar, ölüyorlar. Buna rağmen meslek hastalığı veya iş kazası kapsamında değerlendirilmiyorlar.
Meslek hastalığı olması lazım. En büyük tabii ki bu konuda bizim isteğimiz hani bu arkadaşlarımızın şehit statüsünde de sayılması olacaktır. Umarım ki bunlar son ölümler olur. Çok üzgünüz. İnşallah bu son olur.
Doktorlar ölümle burun burunalar, üzgün ve kırgınlar. Kırgınlıkları en çok da bağlı bulundukları bakanlık ve bilim kuruluna.
Vaka konusunda şaibeli bir durum varsa bunu bakanlık açığa çıkartmalı. Bakanlık çıkartmıyorsa bilim kurulu çıkartmalı. Bilim kurulu bunu çıkartmaya kendisini yetkili görmüyorsa istifa etmeli. Biz ne düşünüyoruz dersek biz her gün vakayla karşı karşıyayız ve tükeniyoruz. Giderek de tükeniyoruz. Tükenmeye de devam edeceğiz. Umudumuz var mı dersen yok.